Ben Ayşegül Özen, mesleğim psikolog. İstanbul Ticaret Üniversitesi Psikoloji Bölümü mezunuyum. Ardından Hollanda'da eğitimime devam ettim. Türkiye'ye bir dönüş yaptım. Türkiye'de sokak çocukları ve yaşlılarla beraber gönüllü olarak hizmetlerde bulundum. Şimdi de Çınar Bakım Merkezleri'nin sorumlu müdürüyüm. 2006 yılında ilk olarak bu bakım merkezleri yönetmeliği çıktığı zaman kurucu müdürümüz Aykut Erseven tarafından ilk olarak Kayışdağı'nda hizmet vermeye başladık. Ardından Ümraniye ve Pendik şubelerimiz geldi. Şimdi yine rehabilitasyon merkezleri açmaya ve Ankara ve Balıkesir'de de bakım merkezlerimizdeki hizmetleri sürdürmeye devam edeceğiz. Biz burada 7 gün 24 saat bakım hizmeti sunuyoruz. Yani bu ne demektir? Hastalarımızın her türlü durumuyla ilgilenmemiz anlamına geliyor. Hastalarımızın aslında hizmet vermemiz 3 ana başlıkta ele alınabilir. Bir tanesi sağlık hizmeti ki bu en önemli verdiğimiz hizmetlerin başında geliyor. Öz bakım hizmetlerimiz ve sosyal gelişim hizmetlerimiz. Hastalarımızın sağlık hizmetleri psikologlar eşliğinde terapiler yapılarak gerçekleştiriliyor. Tabii ki bunun yanında hemşireler hastalarımızın ilaçlarını günü gününe ve hiç aksatmadan vermek zorundalar. Ardından bu hastaların dahiliye kontrolleri ve psikiyatrik muayeneleri geliyor. Hastalarımız ilaçlarını düzenli olarak kullansalar da bu ilaçlar psikiyatrik ilaçlar oldukları için beyin bir zaman sonra bunlara bağışıklık geliştirebiliyor. O yüzden biz bunları her ay düzenli olarak psikiyatrik muayenelerine götürüp doktorlar tarafından kontrol ettirmek zorundayız. Bunun akabinde öz bakım hizmetlerimiz nelerdir? Biraz onlardan da bahsetmek istiyorum. Aslında öz bakım hizmetinin başlığı altında verdiğimiz şey hastalara öz bakım becerisi geliştirebilmek. Çünkü bu tarz hastalar, yani şizofren hastaları, psikiyatrik hastalar daha çok içe kapanmış, yani retrieval gerçekleştirmiş hastalar. Bundan dolayı hastalar dış çevreye açılmıyorlar. Yani ben pis kalsam da önemli değil benim için diyorlar. Ama biz burada onları sen benim için önemlisin, sen kendin için önemlisin mesajını vererek hastalarımıza daha çok hijyen eğitimi vermeye çalışıyoruz. Bu nedir? İşte yemek sonrasında bir el yıkamadır, tuvalet sonrasında kişisel hijyen eğitimidir. Biz kurum olarak haftada 2 gün zaten banyo yaptırıyoruz. Salı ve cuma günlerimiz bizim banyo günlerimizdir. Burada hiçbir hastayı aksattırmadan, atlamadan hastalarımıza banyo yaptırmaya özen gösteriyoruz. Ardından sosyal hizmetlerimizi biraz anlatayım. Sosyal hizmetlerimiz aslında hastalar 7/24 bakım merkezinde kaldıkları için bir sosyal anlamda içe çekilme yaşayabiliyorlar. Bu yüzden biraz kurum dışına, yani kurum dışındaki aktiviteler düzenlemeye çalışıyoruz. Sosyal çalışmacı arkadaşlar olsun, psikologlar olsun bu çalışmalara, bu terapilere eşlik ediyorlar. Nedir yani dışarıdaki terapiler? Tiyatroya götürebilmek, sinemaya götürebilmek, bir futbol turnuvası düzenlemek, bunlar hastaları sosyal çevreye, yani hayata entegre ediliyor. Biz 19 yaş üstü zihinsel ve ruhsal olan hastalarımızı alıyoruz.
Yalnız burada altını çizmek istediğim bir nokta var. Biz 19 yaş üstü zihinsel ve ruhsal olan hastalarımızı alıyoruz derken safi psikolojik problemli olanları değil, sağlık kurulu raporunda altta yazan bir ağır özürlü ibaresi vardır. Bu ağır özürlü ibaresinin evet yazmasına dikkat etmemiz lazım. Yani biz buraya 19 yaş üstü ağır özürlü ibaresi evet yazan hastalarımızı alıyoruz. Biz 2006 yılında ilk olarak açıldığımız zaman kurumumuz bir ilkti ve bizim amacımız hizmet ağımızı zenginleştirerek ve başarılarımıza başarı katarak devam ettirmek bu durumu ve yurt dışındaki formatları aslında Türkiye'ye getirerek hastalarımıza bir yer temin edebilmek, yaşam alanları temin edebilmek. Tabii bu da başarılı bir kadro, bilgili bir kadro ve işini seven insanlar tarafından yapılıyor. Son olarak şunu söyleyebilirim. Biz hastalarımızla birebir kontak içerisindeyiz. Ruhsal ya da zihinsel engelli hastalar bugüne kadar hep geri planda kalmış olabilir. Ama bizim kurumumuzda biz onlara hasta olarak bakmaktan ziyade bir arkadaş, bir kardeş, bir anne çocuk ilişkisini, bu bağ, bu güvenli bağlanmayı sağlamaya çalıştık. Umarım ilerleyen süreçte de bizim adımızı bu kadar güzel yerlere taşıyan halkımız bize destek olur ve biz daha iyi yerlere gelebiliriz.